Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte American Truck Simulator Uzun Yolculuklar serimizin ikinci bölümüyle beraber sizlerle birlikteyiz. Bugün ne taşıyoruz? Dondurulmuş sebze taşıyoruz. 248 mil 5 saat 12 dakikalık bir zamanımız var bu yükü teslim etmek için. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Son iki videoya göstermiş olduğunuz için de ayrıca teşekkür ederim. Yüklemiş olduğum son iki videoya çok güzel izlenmeler geldi. Göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederim dediğim gibi. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Bir dakika. Ne diyor burada? F1 miydi? He, F1. Ne diyorsun kardeş sen? Şimdi ben sana bir bakayım. Sayın Bay Bayan diyor. Son model satılık çekiciler diyor. Tamam. Sıkıntı yok. Çekicilerle alakalı bir şey diyormuş. Evet. Neyse şimdi devam edelim. Bakalım. Yollar bize neler gösterecek. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Ben iyiyim. İyileştim çok şükür. Biliyorsunuz rahatsızdım, biraz hastaydım. İyileştim çok şükür. Aman arkadaşlar siz de sağlığınıza çok dikkat edin.
Sola dönün ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Hadi bakalım şimdi yolculuğumuza çıkıyoruz.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Bu uzun rotalar serimizin ikinci bölümü arkadaşlar. İlk bölümü izlemeyenler için oynatma listeleri kısmından bir oynatma listesi oluşturdum. O videoyu da izleyebilirsiniz. Ayrıca video kartı da koyarım videonun sonuna. Onu izlerseniz sevinirim.
Bu niye bu kadar kısık sesli ya?
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Heh. Şöyle biraz bir açtık sesi.
Sağa dönün.
Hop tamam, bir saniye bir saniye. Heh. Döneriz sağa, sıkıntı yok. Tıslaya tıslaya gidiyoruz. Haydi bakalım. Normal kornası bu şekilde. Havalı kornası bu şekilde bu aracın. Pazartesi günü artık normal hayatıma döneceğim. Şu iki gün daha bir evdeyim. Ondan sonra normal hayatıma döneceğim. Çünkü yine hastalık tam olarak çıktı mı çıkmadı mı üstümden bilmiyorum. Kendimi kontrol edip pazartesi günü normal hayatıma döneceğim. Mazotumuz var. Sıkıntı yok. Son 220 mil ve 4 saat 38 dakikalık bir zamanımız var arkadaşlar. <clears throat>
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağda kalıyoruz ve sağdan çıkıyoruz. Yeni bir
Sağ çıkışı kullanın.
yer keşfettik arkadaşlar.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, hayırlı günler olsun. Bir de şöyle bir bakalım tırımıza, dışarıdan bakalım. Hatta buraya direkt böyle girelim. Evet. Et bakalım ne kontrol edeceksin. Denetim bitti. Hayırlı yolculuklar. Teşekkür ederiz. Ha, istasyona gireceğiz. Dur bakalım. İstasyon tarafı ne taraf? Böyle gideceğiz. Tamam. Bir daha şöyle bir bakalım. Heh. Ölç bakalım. Yardımınız için teşekkür ederiz. Hayırlı yolculuklar dedi. Biz de onlara teşekkür edelim. Şimdi yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. 2568 dolar bir paramız var. Bu işimizden ne kadar alacağız onu da hemen bir kontrol edelim. 5400. Allah. Arabaya vuruyorduk. Lan oğlum ne yapıyorsunuz be ya? Ne yapıyorsunuz ya? Zınk diye durulur mu yolun ortasında? Gözünü seveyim, kurban olayım ya. Vay arkadaş ya. Hadi birinden sıyırdık ama ikincisinden sıyıramadık ya.
Hep bu arkadaş durmuş bak önde. Niye duruyorsun anlamadım ki. Neyse biz de yolculuğumuza devam edelim. Ufak bir kaza geçirdik arkadaşlar. Yolculuk sırasında. Bakalım yüzde kaç hasarımız olmuş. 8. Hey maşallah. Ve 5479 dolar yük ücreti var alacağımız. Tabi kesmezse bu dorse hasarından. Ne zaman varacağız oraya? 8:52. Bakalım videomuzun süresi ne kadar olacak? <clears throat> Mümkün olduğunca en uzak yerlere yük götürmeye çalışacağız. Bu serimizin amacı o. Tekrardan bir yavaşlasak iyi olur.
Bak şimdi bak. Bak şimdi oldu mu bu ya? Ta dibime girmiş herif. Olsun. Sağlık olsun. Bir sıkıntı yok. Saatlerimiz 6 civarı arkadaşlar. Ben bu videoyu hazırlarken bakalım saat kaçta yüklenecek. Ben genelde şöyle yapıyorum. Aynı gün hem hazırlıyorum hem yükleyip yayınlıyorum arkadaşlar. Çok nadir şey yapıyorum. Neydi onun adı? Farklı günde çekip de farklı günde yayınladığım oluyor. Mesela bir ara şöyle yapıyordum. Cumartesi pazar hazırlıyordum videoları. Gün gün mesela pazartesi, salı, çarşamba, perşembe 7 gün boyunca yayınladığım oluyordu. Ama şimdi aha bir bölümde iki yer keşfettik. Hadi bakalım. Son 102 mil ve 2 saat 12 dakika zamanımız var. Biraz yavaşlayalım.
Hehe, kuş da ötüyor. Yanımda kuş var arkadaşlar. Cik cik ötüyor valla.
Soldan devam edin.
Soldan devam edelim. Saatlerimiz 6:32. Biz şöyle soldan gidiyoruz. Tepemizden helikopter geçti. Vay arkadaş, bir şu arabayı geçemedik ya.
Soldan devam edin.
Soldan devam. Uyku durumu yok. Mazot güzel. En azından bizi oraya kadar götürür. Dediğim gibi arkadaşlar, son iki yüklediğim videoya oldukça güzel bir ilgi olmuş. Teşekkür ederim. İnşallah bu videoya da aynı ilgi gelir. Anam 45 diyor. Vay, ben 59'lu gidiyorum. Aslında hız sınırını açsak çok daha güzel olabilir. Bir sonraki videomuzda hız sınırını açmış bir şekilde yolculuğumuza devam edeceğiz.
Ben şöyle şu araçtan uzak durayım.
Soldan devam edin.
Soldan devam. Yine bir
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
yavaşlamamız gerekiyor.
Sağ çıkışı kullanın.
Var mı gelen giden? Yok. Geçelim şimdi şeridimize.
Soldan devam edin.
Soldan devam. Son 32 mil ve 43 dakika zamanımız var. Yine yeni bir yer keşfettik.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kalacağız ve sağa döneceğiz.
Sağa dönün.
Yavaş yavaş da akşam olmaya başladı. Hava kararıyor. Allah'tan tam zamanında varacağız oraya. Fazla hava kararmadan
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
sağa döneceğiz. Bir dakika.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Hemen
Sağa dönün.
sağa döneceğiz. Ardından sola dönüp orada yükü teslim edeceğiz arkadaşlar. Bir de şöyle diyecektim. Bakalım dışarıdan bakalım araca. Ama yeşil ışık yandı. Haydi bakalım, devam ediyoruz.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün. Sola dönmeye hazırlanın.
Sola dönüş var tekrar.
Sola dönün. Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Evet arkadaşlar. Şöyle tedbir elden bırakmayalım diyelim aracı. Ama bir tekrardan bir geri çıkıp tekrar girmemiz gerekebilir. Şöyle bir biraz daha geniş alıp dorseyi düzlememiz lazım. Bak şimdi ya. Niye bu böyle oldu? Tamam. Dur. Heh.
Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, İsmail'in Oyun Dünyası'yla kalın. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 1500 abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz videoyu beğenip aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.